Salata. Gel. Koyacağız. Şimdi onu
Ben böyle yemiyorum burada abimin.
sana bu şekilde yapmayayım mı?
Yok. Ben bir tane çiğ köfte, bir tane de Doritos.
Tamam.
Anne ben hiç limonlu denemedim.
Baran iki katlı mı yapayım?
Anne ben hiç limonlu...
Lavaşı iki mi koyayım? Bir saniye kızım.
Anne!
Fark etmez. Koy.
Hı.
Üstünü giyindin mi abi?
Yo.
Ya giyin de gel.
Gel.
Anne!
Evet hazır.
Abimki hazır. Şimdi benimki.
Şimdi seninki. Tamam, kamerayı nasıl sürüyorsun?
Bana az koy.
Bakıyorsun.
Bana az koy çünkü acı. Babam acısız diye almışım. Ben bakın bir tane aldım. Çok acıydı. Ama yine de yiyorum küçücük.
Sana salata koyayım mı?
Ne?
Salata koyayım mı sana?
Hmm. Aa! Abim de üstünü giyinmiş şimdi.
Sana Doritos. Başka?
Arkadaşlar şuna derseniz o içki değil. Yemin billahi.
Başka ne istiyorsun?
Orada çay ve su var değil mi?
Evet. Başka ne istiyorsun?
Yok, başka yok.
Bu mu? Limon?
Yok, ben limonlu denemedim hiç.
Ayran yok tamam mı?
Hı.
Ben ayran da alacaktım tabii.
Tamam, kapat kızım şimdi. Biz şimdi Erkan'ı bıraktık.
Akşam akşam hem de.
Evet, e, sahile gidiyoruz. Arkadaşım geldi İstanbul'dan, Pınar.
Ecem'le de. Ecem.
Şimdi onlar e, sahile çıkmışlar.
Ecem ve Pınar.
Evet, sahile çıkmışlar. Bizi bekliyorlar.
Bir de bir çocuk daha var.
Eda'nın Eda var.
Bir de çocuğu var onun.
Evet. Şimdi hızlı hızlı. Şimdi hızlı hızlı gidiyoruz.
Hadi hızlı.
Evet, hadi.
Burada arabasız gidiyoruz.
Evet, yürüyerek yürüyüş yapacağız. Biraz ama
Duracağız bir yerde, oturacağız galiba. Oynayacağız biz.
hadi gel.
Değil mi?
Evet.
Ay, gözüme toz kaçtı. Arkadaşlar bakın şimdi yeni ayakkabımı giydim. Kombinim bence güzel oldu.
Evet.
Üşüyünce de hırkamı giyinirim.
Tabii ki hırkalarımızı aldık.
<coughs> Burada altı şey uzun. Üşürüm diye. Ya ben biraz üşüyorum.
Evet bak biraz esiyor ama biraz. Farkındasın değil mi?
Hani buradan yılan çıkar. Değil mi?
Hadi gel hızlı hızlı gidelim hadi.
Ama oradan yılan çıkar değil mi?
Hı hı.
Arada hep binalarımızda fındık var. Aha, fındık. Bizim de evde var burada. Ama çok az. İşte
Binalarda fındık var derken şunları kastediyor tanem.
yarısında yarısını yemişizdir değil mi? Ben yemedim de.
Evet anneciğim.
Ben ara sıra da yiyorum.
<laughs>
Burada bunu neden aldım? Ecem'le oynarım diye. Sonra bir masal işte.
Masal var.
Masalla da oynarım diye.
Hızlıca gidiyoruz şimdi.
Gel şuradan çıkalım.
Çanta da aldım. İşte telefonum var. İşte telefonum burada.
Ha, telefonunu aldın değil mi? Tamam.
İşte bir tane şey oyuncağımın işte neydi?
Tane maşallah bayağı konuşasın varmış.
Ya işte
Bence şu an konuşmaya sarf etme gücünü.
dur dur bak.
Yürümeye sarf et.
Dur. Vampir kızın köpeği vardı. Ona onu aldım, bir de oturabileceği bir şey aldım. Şöyle duruyor. İşte onu oturtturacağım.
Tamam hadi hadi hızlı olalım hadi.
Ay hadi neredeler?
Evet ileride de gelmişler onlar. Biz koştura koştura sahile geldik.
Çok yorulduk.
Kızlar karşıda bekliyorlar bizi, gördük.
O yüzden böyle bir ses çıkartıyorum.
Evet. Soluk soluğa kaldık değil mi?
Tamam. Tamam.
Evet. Karşıdalar. Gördük.
Ay çok yoruldum. Bu arada biz bir yerden geçtik. Abi bir arkadaşını gördüm. Değil mi?
Evet.
Tanem dedi. Ben de gördüm.
Kızlar biraz önce buradalardı. Hangi taraftalar acaba? Evet bak orada.
Öpem daha.
Gördün mü? Efendim? Evet Pınar'cığım gelmiş. <laughs> Bu da Eda kardeşi.
Bak.
Şimdi sahil. <laughs>
Gel gir gönlüme. Neydi? Böyle video çekiyoruz.
Tamam.
Ay Eda bak. Bu resmimi buldum, gördün mü? Şimdi bunu atacağım Instagram'a. Bak. Çok bir tane birlikte.
Aa sen mi?
Evet benim bu.
Yalnız sahil gerçekten güzel. Çok uzun zaman oldu akşam dışarı çıkmayalı.
Evet. Bizi götürdü oraya. Neymiş panorama. Ben ne bileyim panoramasını falan.
Al, al, akıllı asıl şey bu taraf, park bu tarafta. Yeni yapılan yer.
Evet güzelmiş oralar.
Çok güzel.
İşte
Deli vardır deli. <laughs> Oynuyor oynaya gelmişler.
açabilsem de açsam hem oynamak hem dur.
Anne.
Efendim.
Al. Ecem arkada kaldı.
Hayır ben almıyorum. Sana dedim ben tutmam. Aa, Eda'nın ya da şey bak Pınar'ın çantasına koy.
Ha.
Pınar'ın çantası var. Pınar şunun çantanı koysana.
Çantamızda yer yok. Becem'in oyuncağı var.
Aa ya.
Oyuncağı da var bak.
Tamam sığıyor buraya.
Anne oyuncağı versene bana oyuncağı. Gel.
Haydi Ecem masal. Haydi oynuyoruz. Oynuyoruz. Ecem buraya gel buraya. Aşkım buraya gel. Masal. Ya, hadi.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Evet, şu an videodayım. <laughs>
Oğlum Ben şu karavanlardan birine girip yatmak istiyorum.
Bir zevkimiz vardı, o da gitti. Karavan zevkimiz. Evet, artık buraya. Ama şey, karavan park yapılacakmış herhalde. Zaten yapılsın.
Gel buraya.
İlk işimiz almak.
Sana elma suyu vereyim mi? İçer misin?
Gece parlıyor.
Bunlar da Giresun'un delileri.
Sen neden almıyorsun?
Benim kızım diyor ki seni neden almıyorlar? Pınar. Pınar. Onlar deli çünkü, deli. Benim kızım diyor ki niye seni almıyorlar yanlarına diyor. <laughs> Onlar deli çünkü kızım deli. Ben onlara ayak uyduramıyorum.
Ben horon tepacaktım. Ah bir saniye. Çarp terliğini. Yollar bayağı yakınlaşıyor olmuş. Yakınlaşmıyor. Uzak diyor önceden.
Zaten şurası şey işte, park başlıyor burada.
Ha.
Aha. Baksana.
Güzel yapmışlar ha.
Kalbim vardı.
Aa, çok güzel oldu bunlar ya.
Toprağına aldım.
Çünkü bunlar olmayacak.
Bir an aklımdan getir geçirdim biliyor musun? <laughs>
Anneciğim orası pis, yok dokunma. İnşallah güzel. Ecem, tanem hadi. Çok güzel gerçekten.
Evet, buralar harika yapıldı.
Burada horon tepebiliriz. Hadi abla tut. Yok. Burada olur desem. Ama ben bugün varım yarın yokum. <laughs>
Sen buradasın hep.
Anne.
Evet, sen buradasın. Rezil olur ama ben olmam.
<laughs> Efendim kızım.
Ben giderim, deli raporum var.
Serya'yı yere götüreceksiniz değil mi?
Doktordan serbest bıraktı.
Nereye?
Böyle
Survivor, ha,
Serra'yı.
yapabiliyorum diyor.
Survivor evet.
Seni şurada çekeyim
Serra'yı.
Ha, sen o ayakkabılarla mı?
anneciğim. Seni şurada çekeyim.
Aferin kızım.
Neden?
Evet.
Neden?
O ayakkabılarla mı gideceksin?
Çıkartırım ayakkabılarımı.
Raporum var. Deli raporum var.
Survivor Parkı'na geldik.
Nereye oturalım Sevilcan? Nereye oturalım?
Ha, oturalım.
Ben de çıkartacağım.
Geç şuraya da.
Çocuklar oynasınlar, bulurlar bizi.
Abi Ecem gör Ecem korkar şimdi. Aşkım gel bana. Bak nerede olduğunu bir gör.
Çıkartıyorum. Anne.
Dur anneciğim, dur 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 bir. Dur.
Allah seni buraya geldi.
Kız iyidir.
Seni geçen gördüm.
Nerede?
Denizden eve gidiyordum.
Tamam.
Giresun sahili kalabalık.
Aynen. Tamam. Ama onu hemen çıkar makineden.
<laughs>
Eda yavaş yavaş. Kız. Tanem düşersin.
Sakın atlamaya çalışma. Hayır atlama.
Hayır hayır sakın.
Hayır. Hayır.
Kreş annesiyim ben. Götürün.
<laughs>
Atlamasın sakın.
Atlamaz.
Eda yeter.
Hayır kesinlikle.
Ya bir kız yapsana niye yapıyorsun? Ya ben onu sallasan.
O macerayı sever.
Eda bırak artık.
Ya bu deli ya.
Ben de mi sallamıyorum?
Pınar çocuğumu da alsana.
Sallamıyorum ben.
Ecem git masalı salla.
Sallamayacağım.
O zaman yat Ecem masalın yanına sallayayım. Geç. Sallayayım hadi.
Ben tek sallıyorum.
Gel öyle ezilmezsin gel. Ecem. Bu iki kişilik gel. Yat yanına.
Ne oldu, bu kadar mıydı?
Zevkli.
Bu kadar mıydı?
Yok boyum.
Öneriyor musun bana da?
Vallahi hepimiz yapalım zevkli aslında. Ay. Anam ben yaşlanmışım.
<laughs>
Ya, sus. Hangi çocuk
Buradaki ayın güzelliği.
Ama turuncu.
Bakar mısınız?
bu çocuğu boğazı
Ver. Kanla ya. Kanla.
Şimdi çocuklar pizza yiyecekler. Pizza yemeye geldik. Biz de çayımızı için içiyoruz.
Ama ben Aa! Çok kaynar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Çok kaynar.
Alayım mı? Bunu böyle tutarak ye. Şimdi biz geldik. Tanem Barbie'siyle beraber yatacakmış.
Dur.
Al.
Benim yastığım burada. Onunki de burada.
Tamam.
Dur şimdi bunun battaniyesini de ayarlayalım. Ama yok, benimkinin nasıl yapacağım? Şöyle yapıyorum.
Nasıl yapmaya çalışıyorsun anneciğim?
İşte kısa.
Tamam. Şimdi bana al.
Şöyle iyi. Şimdi hava alıyorum. Çünkü has, hastayım.
Birazcık öksürüğümüz var.
Burada ninniyle uyuyorum.
Evet.
Bilmeyenlere söyle, ben uyuyamıyorum.
Evet, ninniyi açıyoruz bu şekilde. Ninniyle beraber.
Ama bebek demeyin. Ben üzülürüm.
Ay. Evet, yok bebek demeyecekler. Hadi.
Uyuyamadığım için böyle yapıyorum.
Sen böyle uyu. Ben çekerim onu, tamam mı kızım? İyi geceler. Evet, ben süt içiyorum. Erkan Nescafe. Biraz sağlıklı beslenmem lazım. Ballı süt. Bu arada alerjim tuttu. Çok kötüyüm ben. Burun kaşıntım felaket bir şekilde. Saat üç buçuk dört gibi de Ordu'ya gideceğiz. Biz şimdi evden çıktık. Araba almaya gidiyoruz. Kiralık araba. Ordu'ya gideceğiz. Tek araba gidip çift araba döneceğiz.
Yaylada yaylar, bizim yaylada yaylar. Çiçeklerden daha çok güzelsin.
Hayalin kar.
Evet, Erkan diğer arabayı aldı, teslim aldı şimdi. Yolumuza devam edeceğiz. Büyük bir ihtimal Tarık'ın yanına gidiyoruz. Şimdi Tarık'ın oraya geldik. Tarık bize paça veriyor. Şu an saat dört buçuk gecenin sabaha karşı.
İçinden yok değil mi?
Ama yine su koy. Çok koy oldu.